Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım çok güzel bir kare motif yapımı tarif edeceğim. Motifimizin ismi Rüzgar Gülü. Şöyle bakın, modeli yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz kolay bir örnek. Hemen şöyle motifimizin arka tarafına da bakalım. Çok keyifli ilerliyor. Çok basit bir mantığı var. Kavradıktan sonra bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. İsterseniz bunu bir bütün halinde bu şekilde kare motife başlayıp hiç e, iplik kopartmadan istediğiniz ölçüye gelene kadar büyüterek bebek battaniyesi hazırlayabilirsiniz. Ya da böyle istediğiniz sıra sayısınca örerek böyle rengarenk motifler hazırlayarak, motifleri bir araya getirerek de bir çalışma yapabilirsiniz. Bununla battaniyeler, hırkalar, giysi çalışmaları yapabilirsiniz. Çanta çalışmalarında kullanabilirsiniz. Örneğin böyle iki tane büyük motif ördükten sonra kenarına bir yan körük örüp güzel de bir çanta da yapılabilir. Gerçekten çok beğendiğim güzel bir motif oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Motifimi örmek için spagetti yarnın içeriği yüzde yüz pamuk olan pür koton ipliğini kullanacağım. Bakın dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Halkamızı bu şekilde oluşturduk. Halkayı oluştururken bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu zinciri iki, üçe tamamlıyoruz. Doluyoruz. Halka içerisine gelerek ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. Baştaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı ördük. Köşeler için üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak şimdi halka içerisine üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. üç zincir, üç tane ikili trabzan. Tekrar bir, iki, üç zincir ve bu üçlü trabzan grubunu dört adet olacak şekilde örüyoruz. Köşeler üç zincir. Son üç tane ikili trabzanımızı örelim halkamızın içerisine. Sihirli halka yapmak yerine dört ya da beş zincirle de başlangıç yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde üç zincir, üç tane ikili trabzanımızı ördük ve toplamda dört tane grubumuzu hazırlamış olduk. Şimdi sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz.
Tığımızın başına doluyoruz. Bakın burada zincirle bitiş yapmayacağız. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıp kısa ipi de tığımızın üzerine alarak gizleyerek örmeye devam edeceğiz. Buradan ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var. Doluyoruz. Üçünü tek seferde toplayarak tekli trabzanla iki, üç zincirlik boşluğu elde etmiş oluyoruz. Bakın köşeyi tekli trabzanla bitirdik ve örgümüz kare formunu aldı. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına dolayarak burada oluşturduğumuz boşluğa, tekli trabzanla oluşturduğumuz üç zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Baştaki üç zincirde bir trabzan kabul ettik. Burada iki tane trabzanımız oldu. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi buradaki başladığımız üç zincirlik nokta vardı. Bunu trabzan kabul ettik. Şimdi bunu önden batacağız. Bakın üç zincirin oldu. bir, iki, üç tane trabzan var. İlkine bakın böyle geniş boşluktan batıp sol boşluğundan çıkartıyoruz. Trabzana önden batıyoruz. Bakın bu şekilde üç tane trabzan var. İlkine önden batarak buradan ilmek çıkarıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte bir tane zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Ortadaki ikinci trabzanı atlayıp üçüncü, bakın buradaki son trabzana sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkartarak, yani önden batarak bu şekilde ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. üç zincirlik boşluğa gelip iki tane ikili trabzan örüyoruz. bir, aynı boşluğa ikinci trabzan. Şimdi köşeyi oluşturacağız. bir, iki, üç zincir, köşe hep üç zincir devam edecek. Aynı boşluğa gelip iki tane ikili trabzan örüyoruz. bir ve iki. Köşe artışımızı yaptık. Doluyoruz. Burada üç tane ikili trabzan var. İlkini hemen şöyle önden batıyoruz. İkili trabzan, bir tane zincir çekiyoruz. Doladık. Ortadaki trabzanı atlayıp bu sondaki trabzana da yine önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Sonra yine üç zincirlik köşe boşluğumuza geldik. Bu boşluğa iki tane ikili trabzan, köşe olduğu için üç zincir, tekrar iki tane ikili trabzanımızı örerek köşe noktasını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Burada bakın köşe yarımını yapmıştık. Diğer yarımı yapıp bir bütün haline getirmiş olacağız sıramızı. Şimdi bu şekilde tarif ettiğimiz gibi sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradaki üçlü trabzana ilkini önden battık. Bir zincir çekip ortadakini atladık ve sondakine önden batarak ikili trabzanımızı ördük. Ve tekli trabzanla bittiğimiz bakın köşe noktaya geldik. Bu noktaya da iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Diğer noktalarda olduğu gibi köşe artış noktasını yapıyoruz. Burada bitirirken yine tığımızın başına dolayarak baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var. Doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık.
Bu şekilde bakın köşeyi e, tamamlamış oluyoruz ve ikinci sırayı da bitirdik. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. Yine üç zincirle yeni sıramıza başlıyoruz. Doladık. Bakın burada oluşturduğumuz köşe boşluğumuza batıp bir tane ikili trabzan örüyoruz. Her defasında bu şekilde başlayıp bitişlerimizi yapacağız. Doluyoruz. Şimdi burada bakın üç zincirlik trabzan saydığımız nokta var. Şimdi bu trabzanın tepesine, yani üç, üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Doluyoruz. Bakın önden battığımız bir önceki, bakın önden battığımız trabzan bir önceki trabzanı artık önden batacağız. Artık önden battıklarımızı bırakacağız. Şimdi önden battığımız trabzandan önceki trabzana önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Bakın oluklu bir görüntü oluşuyor. Sonra bir zincir çekip doluyoruz. Buradaki trabzan atlayarak bir zincirlik geniş boşluğa gelip bu noktaya bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir doluyoruz. Önden ördüğümüz trabzanı bırakıp bir diğer trabzana önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Hemen burada kalan bir trabzanımız var. Bunun tepesine gelerek bir tane ikili trabzan doluyoruz. Köşe üç zincirlik boşluğumuza geldik. Burada hemen iki tane ikili trabzanla köşe artışımızı yapıyoruz. Köşe olduğu için üç zincir doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek tekrar iki tane ikili trabzan örerek köşeyi tamamlıyoruz. Doladık. Burada bizi üç tane trabzan karşılıyor. En sondaki önden batılmış bakın. Bunu şimdi ilkine tepesine batarak ikili trabzan. Sıradakine önden batıyoruz. İkili trabzan. Sonra buradaki trabzan atlayacağız. Bunun için bir zincir çekip doluyoruz. Önden battığımız trabzan atlayıp bir zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Sonra tekrar bir zincir, önden battığımız trabzan atlayıp bir diğer trabzana önden batarak ikili trabzan, bir diğer trabzanın tepesine ikili trabzan. Bakın bir tanesi önden battım, bir diğerine tepesine battım, doluyorum. Yine aynı şekilde üç zincirlik köşe boşluğuna gelip iki trabzan, tek, tekrar üç zincir ikili trabzan şeklinde bakın burada yapmış olduğumuz işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Burada sıramızın sonuna geldik. En son öreceğimiz üç zincirlik boşluğumuza, yani ilk başladığımız tekli trabzanla bittiğimiz boşluğumuza iki tane ikili trabzan örüyoruz ve sırayı tamamlıyoruz. Şimdi birleştirme noktası kaldı. Böyle birkaç sırayı ördüğümüzde çok böyle bir şeye benzemiyor gibi ama sırayı devam ettirdiğiniz zaman bakın çok güzel bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Tığımızın başına doluyoruz ve yine üçüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde toplayarak üç zincirlik köşe boşluğunu elde etmiş oluyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp yine aynı boşluğa Tekli trabzanla oluşturduğumuz boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Yine üç zincir bakın. Burada yukarı çıkma noktamızdı ve bunu trabzan sayıyorduk. Bunun üçüncü zincirin içerisine batıp yine ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Şimdi bir diğer trabzana da bakın. Bir diğer trabzanın tepesine de batıp ikili trabzan örüyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem önden ördüğümüz trabzanın bir önceki trabzanını önden örmek. Hep bu şekilde önden öreceğiz. Bakın oluklu duran trabzanın bir önceki trabzanı. Bunu önden batarak ikili trabzan. Sonra bir zincir çekip bu önden ördüğümüz trabzanı atlayıp bir zincirlik boşluğa ikili trabzan öreceğiz. Şimdi bu sıradan sonra mantığı daha net kavranmış olacak. Aslında hep aynı sırayı tekrar ediyoruz. Bir zincir doluyoruz. Buradaki trabzanı atlayıp bir zincirlik boşluğa ikili trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir. Bakın önden battığımız trabzan atlıyoruz bir sonrakine. Bundan sonra hep böyle devam edecek. Bir sonrakine ikili trabzan örüyoruz. Sadece bakın önden battığımız trabzandan sonrakine önden batıyoruz. Bu taraftaysa e, önden battığımız trabzandan önceki trabzanı önden batıyoruz. Hep bu iki nokta devam edecek. Sonraki trabzanlara ise tepe, tepelerine batarak devam edeceğiz. İki tane trabzanımız vardı. Tepelerine batarak ikili trabzan, üç zincirlik boşluk geliyor. İki tane ikili trabzanla köşe artırmayı yapıyoruz. Tekrar üç zincir doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek iki tane ikili trabzan doluyoruz. Şimdi sıradaki trabzanın tepesine ikili trabzan, bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan doluyoruz. Bakın önden battığımız trabzandan önceki trabzan. Hemen buna önden batarak ikili trabzan, bir zincir, önden battığımız trabzan atlayıp bir zincirlik boşluğa ikili trabzan, bir zincir trabzan atlıyoruz, bir zincirlik boşluğa ikili trabzan. Ve burada yapmış olduğumuz gibi aynı işlemi devam ettireceğiz. Bakın sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıra daha hemen sizlerle paylaşalım. Bakın sıramızı tamamladık. Buradaki son noktaya da iki tane ikili trabzanımızı örerek köşeyi tamamlayacağız. Doluyoruz. Yine üçüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde toplayarak köşe boşluğunu elde etmiş oluyoruz. Sonra yine üç zincirle yukarı çıkıp bu boşluğa yine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Yine üç zincir bizi karşılıyor. Hemen bunun tepesine trabzan olduğu için hemen tepesine batıp ikili trabzan, bir diğer trabzanın tepesine ikili trabzan. Ta ki bakın önden ördüğümüz e, trabzandan önceki trabzana kadar her birinin tepesine bu şekilde ikili trabzan örüyoruz ve burada trabzan sayısı otomatik artmış oluyor. Doluyoruz. Önden ördüğümüz trabzanın bir önceki trabzanın önden batıp ikili trabzan, sonra bir zincir, bakın kutulu bu noktalar oluşuyor. Trabzan atlayıp hep bir zincirlik boşluğa trabzan, bir zincir, bir zincirlik boşluğa trabzan.
Bir zincir, bir zincirlik boşluğa trabzan, bir zincir. Buradaki önden battığımız trabzanı atlayıp hemen bir diğerine önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Sonra üç tane yan yana trabzan var. Bunların her birinin tepesine batarak ikili trabzan. Sonra köşe artışı yapacağız. Köşe içinde iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir. Köşeler hep üç zincir devam ediyor. Aynı boşluğa gelip iki tane ikili trabzanımızı örerek burada yapmış olduğumuz işlemi diğer kenarlarda da birebir uygulayarak yapmış oluyoruz. Bakın bu birinci kenardı. İkinci, üçüncü, dördüncü kenar. Burada yine bitirirken de bakın yarım köşeyle başlıyoruz. Bitirirken de aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüp sırayı tamamlamış oluyoruz. Bakın bu şekilde motif, mantık bu. Bu şekilde ilerleyecek. Bittiği zaman da bakın ben burada dokuz sıra ördüm. dokuz sıra ördüğümde böyle bir güzel görüntü ortaya çıkmış oluyor. Bunu sizler sırasını, sırasını on, on iki, on beş istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Ben dokuz sıra ördüğümde şöyle ölçüsünü vermek istiyorum sizlere. Kaç santim oldu? Bakın on yedi buçuk santim. dokuz sıra bu iple çalıştığımda on yedi buçuk santim oldu ölçüsü. Sizler dediğim gibi bunu istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.